beş Ekim iki bin yirmi Pazartesi ile on sekiz Ekim iki bin yirmi Pazar günleri arasındaki günler ve bu iki günde dahil olmak üzere bu on dört gün içinden iki farklı günde birer toplantı yapılacaktır. Toplantılardan en az biri hafta içi olacak biçimde bir düzenleme yapılmak istendiğine göre bu düzenleme kaç farklı şekilde yapılabilir? Arkadaşlar iki hafta, hafta sonu iki iki dört günümüz, hafta içi de beş beş on günümüz var. Hafta içi on gün, hafta sonu da dört günümüz var. En az biri hafta içi olacak dediğine göre bir hafta içi bir hafta sonu olabilir ya da iki hafta içi sıfır hafta sonu alabiliriz. Şimdi buradan o zaman birinci olay için on tane günden bir tane, hafta sonu dört tane günden bir tane seçeceğiz. Veya artı on tane günden iki tane seçeceğim. Hafta sonundan hiç almamış olacağız. onun birlisi on, dördün birlisi dört. Artı onun ikilisi on çarpı dokuz bölü ikiden sadeleştirirsek burası kırk beş olur. dört kere on da kırk olacak. Toplarsak ikisini seksen beş olur. Cevabımız Denizli.